Selam YouTube, herkese merhaba. Bugün benim bir süredir ertelediğim, videosunu çekmeyi ertelediğim bir replay var. Yorumlamayı ertelediğim bir maç var. 3 kişi filo oynadığımız, 9 seviyede oynadığımız bir maç. Ben Sovyetskaya Rusya ile oynuyorum. Yılmaz Izumo ile, Ayberk ise Verdi ile bana eşlik ediyor bu maç için. Bizim açımızdan çok zor bir maç olmayacak. Fakat takımlar gayet dengeli dağılmış. Maç içinde göreceksiniz, oyuncu istatistiği de gayet güzel dağılmış. Oyuncu istatistiklerine göre gayet güzel dağılmış maç. Sovyetskaya Rusya'dan bahsedeyim. Hatta girene kadar. Hepimiz bir noktada kalacağız. Durmadan ilerlemeyi planlıyoruz. Hat yarmayı planlıyoruz. Yanımda Ayberk zaten gemisi, ikinci gemisi. Hat basmak için, hat yarmak için gayet güzel, mantıklı bir gemi. Hemen arkasında ben varım, tank. Gerçekten bu arada çok güzel bir zırhı, çok güzel bir tanklama kabiliyeti var Sovyet gemilerinin. Bu gemide tabii ki Sovyetlerin tamamen özelliklerini tamamen taşıyor. Bu arada bu gemi Sovetski Soyuz'un premium versiyonudur. Özellikleri büyük bir çoğunlukla tamamen aynı diyebilirim. Tek bir farkını gördüm ben incelerken. Sovetski Soyuz'un Sigma'sı 1.7 iken bununki 1.8, Sovyetskaya Rusya'nınki 1.8. Bunun dışında Sovyet gemileri büyük bir çoğunlukla zaten Sovyet zırhları en iyisi 1.9 Slava ile beraber 1.8 olanı ve 1.7 olanı çok. 2.0 Sigma görmüyoruz Sovyet zırhlarında. Balistikleri gerçekten çok iyidir ama. Bazen gerçekten çok saçma sapan dağılabiliyor mermiler. Bu maçta da bunun örneklerini göreceğiz. Bunun dışında balistiği gerçekten iyi. Delişi ve sekme açıları oldukça iyi. Mermi hızı gayet iyi. Zaten bu geminin de asıl olayı zırhı. Buna örnek verebilmek için çok güzel, düzgün bir maç olmadı bu. Fakat zırhı gerçekten iyidir. Birazcık manevra kabiliyetinden kısmışlar. Zaten bu kadar ağır bir zırhı, bu kadar güzel korumaya sahip bir zırhı olan bir geminin manevra kabiliyetinin çok iyi olmasını bekleyemeyiz. Son hızı çok fazla yok. Hızlanması çok kötü. Dönüş halkası zaten klasik Sovyet. Yani hak getire.
Bunun dışında gerçekten böyle oynarken de benim çok ağır hissettiğim bir gemi. Yani oynarken bile ağırlığını hissettiren bir gemi. Tam bir Sovyet ayısı. Yani gerek silahlarıyla gerek zırhıyla olsun tam bir Sovyet ayısı gemi. Aşırı başarılı olduğum bir tür değil, oynanış tarzı değil. Çok fazla keyif aldığım bir oynanış tarzı da değil. Fakat bazen güzel maçlara denk geldiğimizde ekstradan bir ısınmıyor değilim gemiye. Ekstradan bir sevmiyor değilim gemiyi. Evet. Mahan zaten yok edildi Cleveland tarafından. Zaten hattı basmayı düşünüyorduk. Durmayı, yavaşlamayı planlamıyorduk. Şu an hiçbir sebep kalmadı artık. Bir Johan var. Önümüzde Johan var. Johan zırhlı. Torpidocu zırhlı. Benim bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla en azından oyunda torpido oynayan tek zırhlı. Build'ini torpido, ya build'i torpido gidilen tek zırhlı. 10.9 yanlış hatırlamıyorsam yüzey gizliliği olmalı. 13,5 kilometrede Avrupa torpidolarına sahip. Klasik hızlı, çabuk fark edilen, az vuran torpidolar. Az dağılan aynı zamanda torpidolar. Az önce dağılımı gördünüz. Şimdi bu arka top çok daha iyi bir şekilde dağıldı. Çok daha iyi bir sonuç aldık o atıştan. Ayberk biraz açıkta kaldı. Yılmaz arkadan destek verecek bize. Kanadı basıyoruz. Burada az önce arkadaş neye sinirlendi ben tam olarak anlayamadım. Tamam, evet, birazcık dengesiz dalmış olabiliriz takıma, kanada, haritaya. Fakat zaten ilerliyoruz. Olduğumuz yerde durmuyoruz. Hani bu tarafı bitirip öbür tarafa desteğe gideceğiz zaten. Yani bizim en başından beri amacımız bu. Bu oyuna girdiğimizden beri amacımız bu. Böyle hızlı maçlar çok keyifli olabiliyor. Benim çok keyif aldığım maçlar oluyor bu. Böyle hızlıca böyle kanat yarıp devam ettiğiniz maçlar. Yani tanklaya tanklaya. Burada mermilerden ziyade torpidolardan dolayı büyük sıkıntılar yaşadık. Çok güzel bir atış, çok güzel bir açıda yakaladım Takeshi'yi. Fakat Sigma'sının kötü olması gerçekten. Bakın Ayberk'in de aşağı yukarı 1.7. 1.7 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O da vuramadı. 4 overpen'le sonuçlandı o atışım. Burada bir tık yavaşladım ben. Sebebi buydu. Torpido geleceğini biliyorum Johan'dan. Bunun dışında Takashi de torpido atacak bu tarafa doğru. Biraz çapraza kaldık torpido açısından.
Ayberk çok yavaşlamayınca ben doğrudan peşinden yardırmaya devam ettim. İlk başta Takashi'ye biraz odaklanmayı düşünüyordum ben orada. Ayberk hızla ilerlemeseydi peşinden ne kadar daha giderdim emin değilim. Çünkü Metz, Johan artı Takashi birazcık zorlu olacak. Özellikle şu iki gelen torpido açısından sonra bir yandan bir Johan'dan bir de Takashi'den torpido yiyoruz. Burada kazayla sise bastı arkadaş. <laughs> Yani bu tuş takımına hala bir türlü <laughs> alışamadı Verdin. Ya, yanlışlıkla yürüyen sisini açtı geminin. Bu noktada yürüyen sis bizim için kötü oldu. Böyle durumlarda sis kullanılmaz. Özellikle zırhlıyla oynuyorsanız kesinlikle kullanılmaz. Zaten hidrosunu açtığı gibi Metz bizi tespit etti. Fark ettiyseniz az önce Metz spottan düştü. Bu nedenle diyorum hidro, çok pardon, sis böyle durumlarda kullanılmaz. Bakın Takashi'den ve Johan'dan sürekli olarak torpidolar geliyor. Ayberk de çok fazla torpido yedi. Şu an onarım ekibi de yok. Çok güzel öncülük etti bize burada. Bizim ilerleme planımız da aslında bu şekildeydi. En önde ikinci gemisi, hat basan ikinci gemisi. İkinci sırada daha çok böyle tanklama ağırlıklı oynayan bir zırhlı Sovyet gemisi. Bunun dışında en arkada da gerçi Izumo'ya herhangi bir şekilde uzak gemisi demek bence yanlış olur. Hattının istisnası bana göre o gemi. Hattındaki bütün gemiler uzak oynanıyorken, hatta 5 seviyeden itibaren hattındaki bütün gemiler uzak oynanıyorken Izumo daha yakından, daha böyle Sovyet gemisi tarzı oynanması gereken bir zırhlı bence. Ben bu şekilde çok daha hem keyif hem de verim alabildim gemiden. Bunu belirtmiş olayım. Sonunda bir sitadelle vurmaya başardık artık Takashi'ye. Çok büyük dert oldu bize o. Normalde buradan içeri kırmamız gerekiyordu bile. Dönüşümüzü çok geciktiriyor şu an. Bir atış denemem daha olacak Colorado'ya dönmeden önce. Bu arada Takashi'nin hattı Yodo hattı. Benim sevdiğim Japon hatlarından biridir. Gerçi benim sevmediğim Japon hattı zaten yok. Fakat sevdiğim gemilerden biridir yine. Torpidoları biraz kolay tespit edilir. Buna rağmen biraz yavaştır fakat çok fazla hasar vururlar. 15 kilometre gibi de bir menzili var. Yodo'nun yüzey gizliliği 10 kilometre. Colorado'ya atışım yaptım.
Ve çift sitelerle <laughs> beraber
Enemy battleship foundered.
altı mermi isabeti çift sitederle beraber arkadaşı limana gönderdik. Evet, gerçekten mermisi güzel dağıldığı zaman, canı istediği zaman çok güzel işler çıkartabiliyor ana silahları. Ama istemesi gerekiyor işte öncelikle. Kaç kere net atışımı kaçırdıktan sonra sonunda Takashi'ye bu atışımı da yapıp limana gönderdik bunu da sitelerle beraber.
We've destroyed an enemy cruiser.
Ama geriye kalan kruvazörler her zaman sorun. Çok pardon, geriye kalan destroyerler her zaman sorun. Maçı kaybedeceğimizin sinyallerini almaya başladık bile şimdiden. Burada ben uçağı da şu amaçla kaldırdım hatta. Hipper'in şu arka tarafa girip ya ben çıkarken ya da o çıkarken bir torpido denemesi yapacağını düşünmüştüm. Bu arkadaş da bizi yönlendirmekten gerçekten bıkmadı. Çok itici bir hareket. Gerçekten bunu maç içinde yapmayın lütfen. Gerçekten hem çok sinir bozucu hem de çok itici bir hareket. Bırakın herkes istediği gibi oynasın. Yani tabii ki hani destek isteyebilirsiniz. Fakat hani benim gideceğim yolu çizdi az önce. Yani tam olarak oradan gidecektim. Fakat bunun ekstradan belirtilmesi. Maç boyunca zaten bizim bulunduğumuz alanı pingleyip duruyor arkadaş. Ben bunu maç içinde çok fark etmedim. Şu an fark ettim. Maç içinde fark etmiş olsaydım muhtemelen bu replay'i izleyemiyordunuz chatten dolayı. Hipper'in oradan bana torpido denemesi yapmış olabileceğini, yapmak için oraya gitmiş olabileceğini düşünmüştüm. Uçağımı o nedenle kaldırmıştım. Uçağım herhangi bir spot alamayınca ada etrafından doğrudan devam ediyorum.
The enemy is about to win.
Yılmaz zordan içeri girecek adanın öbür tarafından. Mümkün olduğunca çabuk hatta girmeye çalışıyoruz. Kepe girmeye çalışıyoruz. Öbür kanadımız zaten düşeli çok oldu.
The enemy team has taken the lead.
Evet. Hipper'i gördük. Atışımı bir tık daha yukarı yapabilirmişim burada. Fakat mermiler çok güzel dağılıyor. Evet, biraz aşağıda kalmış atışım. Biraz daha yukarı yapmış olsaydım şu an muhtemelen Hipper limandaydı. Ve tam böyle kötü atışlarıma denk gelir bu kadar güzel dağılım. Gerçekten bu oyundaki şansıma inanamıyorum. Taiyang'ı gördüm. Kosak orta tarafta.
Akatsuki en son çok uzakta spotlanmış. Ve tam atışımı yaptıktan hemen sonra da arkadaşın spotlanması biraz tuhaf oldu. Böyle bir şansım var bu oyunda. 19K gibi bir hasar vurabildik. Bu kadar uzaktan gayet güzel bir hasar. Öncelikli olarak atışımı burada Hipper'e yapacağım. Tanyang biraz açısını bozdu. Hipper'i de bitirmek istiyorum. Ekstradan bir daha onun patlayıcılarıyla ve yangınıyla uğraşmak istemiyorum. Ipiranga Chikuma'ydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam oradaki gemi. Evet. Chikuma'nın peşinden harita kenarına kadar gitmiş. Şu an biz kill aldıkça ve gayet güzel dağıldı.
Enemy cruiser destroyed.
Yine neyse ki. Citadel'le beraber ve yakıcı darbeyle beraber Hipper'i de limana gönderdik. Biz kill aldıkça takımdan birileri yok oluyor, düşüyor. Bir türlü dengeleyemedik bu maçı. Zaten skor şu noktada ne aşamadaydı ben tam olarak emin değilim. Replaylerde skor tablosu biraz yanlış gösteriyor, bug'lı. Yeniliyorduk skor açısından fakat aradaki fark bu kadar çok değildi yanlış hatırlamıyorsam eğer. Gerçi çok anormal de olmazdı durum. Ama şu an zaten cap'ten puan alıyor olmaları. Ha yok bizden, evet kim varmış? Tenis miydi o? Evet, Tenis ekibin içindeymiş. Çok saçma sapan bir dağılımla güzel bir şekilde vurabildik neyse ki. Daha güzel olabilirdi fakat o dağılıma gayet güzel bile vurdu. İsabetli gemilerle oynamak benim genelde daha çok hoşuma gidiyor. Sovyet balistiği her ne kadar çok güzel olsa da isabeti çok yok. Ve bakın burada da gördüğünüz üzere tam belki biraz fazla önde kalmış olabilir mermiler fakat birazcık yukarıda da kaldı. O iki mermi özellikle biraz yukarıda kaldı. Diğerleri de aşağıda kaldı. Citadel'ini ıskaladım adamın. Evet. Gerçekten Sovyet gemilerini sevmiyor değilim fakat bu dağılım gerçekten çok fazla canımı sıkıyor. Oynarken de izlerken de çok güvensiz hissettiriyor gemi.
Enemy cruiser sunk.
Yani bu şekilde dağıldığı zaman mermiler, ya oynadığım geminin mermileri bu şekilde dağıldığında beni çok güvensiz hissettiriyor. Ben atış yapmaya korkuyorum artık. Yani o kadar yakından bile gördünüz nasıl dağılıyor mermileri yani. Ön çaprazdan da olsa çok rahat bir şekilde. Ama hasarımız çok kötü değildi fakat yine de mermiler çok fazla dağıldı. Önümüzde iki tane destroyer var.
Battle ends in 5 minutes.
Burada bir tık yavaşladım. Burnumu o tarafa döndüm. Bu arada şöyle bir durumum var Sovyet gemilerinin. Maç boyunca benden daha çok Izumo'ya odaklandılar şu an. Yılmaz'a daha çok odaklandılar. Bu maç için konuşuyorum. Bunun sebebi Sovyet gemilerini zaten burundan delmek çok kolay olmuyor. Zaten çok böyle rahat bir şekilde hasar verebileceğiniz gemiler değiller. Bu nedenle daha çok daha kolay hedef olarak gördükleri Izumo'ya ateş etmeyi tercih ettiler. Genelde de bu böyle olur bu arada. Fakat Izumo'nun da zırhı gayet iyi. Yani hatta belli başlı açılardan Yamato'dan bile, ya belli başlı açılarda Yamato'dan bile iyi. Bakın onun mermileri de biraz dağılıyor. Şöyle söyleyeyim. Yamato'nun zırh kalınlığı çok daha iyidir Izumo'ya göre. Fakat Izumo'nun zırh düzeni Yamato'dan daha iyi. Evet, Kosak'tan herhalde. Aynen, Kosak'tan geldi torpidolar. Sovyet Rusya'nın torpido korumasını tam olarak hatırlamıyorum fakat Kremlin torpido koruması çok yüksekti. Yani Yamato'dan sonra ikinci olması lazım. Tabii Yamato, Shikishima, aynı zamanda Satsuma bunların dışında. Burada biraz birbirimizi engellemiş olduk. Zaten şu noktada artık maçı kurtarmak için bir şansımız kalmadı. Düzgün bir açık oluyorum kime ateş edeyim artık diye. Ya maçı kaybettik biliyorum. Ya biz bunları batırsak bile zaten Kosağı bulamayacağız. Bu nedenle gerçi hayatımı da kurtarmış oldu az önce o torpidolardan. Fakat zaten maç da bitti. Bürevemi hatırlamıyorum. Bunun dışında gayet güzel başarılarımız var.
Ayberk biraz daha yaşayabilseydi bu maç için. Tamam, evet, ilk etapta bizim kanadı çok rahat bir şekilde yarmamıza sebep oldu. Çok rahat bir şekilde yarmamıza yardım etti. Onun sayesinde bu kadar rahat bir şekilde geçebildik oradan. Yoksa canımızın büyük bir kısmını kaybetmiş olurduk muhtemelen. Orayı geçene kadar torpido yiye yiye. Ve aynı zamanda Metz de yan taraftaydı. Bunun dışında hayatta kalmayı başarmış olsaydı eğer bu maçın kaderini değiştirebilirdik üçümüz birden diye düşünüyorum. Takashi'yi biraz daha çabuk indirip daha erken içeriye dönebilmemiz gerekiyordu. Orta tarafa daha çok ağırlık vermemiz gerekiyordu. Fakat Takashi bizi bayağı bir oyaladı. Takımı açısından gayet güzel oynadı aslında. Gayet güzel bir iş çıkardı. Evet efendim. Bu maçımız da bu şekildeydi. Şöyle Kraken'le Sovyet Ayısı maçı izledik. Keyifli bir maç oldu. Bu nedenle paylaşmak istedim. Herkese çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.